Uzun muharebe sonra tekrar bitti. Sakarya Meydan Savaşı. Kurtuluş Savaşı sırasında Türkler ile Yunanlar arasında meydana gelen Sakarya Meydan Muharebesi tekrar yayınlanmış, ordunun tersi karşı almaya çalışılmıştır. Ordunun tersi karşı Yunan'a karşı 23 Ağustos 1921 tarihinde Sakarya Meydan önünde iki tabasını çatışmaya başlamıştır. Yunan amacı kıta eski savaşlarında olduğu gibi Türk ordusunu sol kanadı çember içine alarak yok etmek ve Ankara'ya ulaşmaktı amacı. Ancak 23 Ağustos 1921'de Türk savunma hatlarının saldırı üzerine giren Yunanlılar 24 Ağustos 1924 Ağustos itibaren iki kolordu ile Türk sol kanadı saldırmaya başladılar. 31 Ağustos Yunan ordusu saldırıda gerilemek göründü. Yunan ordusu 7 Eylül'den itibaren son saatte kuvvetleri çekmeye başladı.
Merhaba arkadaşlar.
Daha sonra 12 Eylül gecesi Sakarya doğusundaki arazi Yunanlardan geri alındı. Sakarya Savaşı'nın önemi. Sakarya Meydan Muharebesi, Kurtuluş Savaşı'nın en önemli muharebelerinden kabul edilen savaştır. Sakarya Milli emirleri ile Türk ordusu eski tamamlanmış ve savaşa hazırlanmaya çalışmıştı. 1 Ağustos'ta Yunanlar taarruzu başlamış. Mustafa Kemal Paşa attı mı darbe yoktu, sattı mı da vardı, sattı mı bütün vatandır diyerek tarihe geçen bu sözünü
Abime yorum yazın.
savaşta söylemiştir. Böylece 22 gün 22 gece sürecek 13 Eylül 1921'de Türk ordusu büyük bir zaferde Yunan ordusunu kaçması sağlamıştır. Sakarya Meydan Muharebesi ile bazı siyasi Yunan ordunun devam ve devam eden Türkiye çevrilmesi olmuş Yunan savunmaya Türkler taarruz etmiştir. Sakarya Savaşı'nın nedenleri ve sonuçları. Yüzyıllar boyunca Avrupa topraklarına sahip olması dış güçler, özellikle Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı Devleti kaybeden tarafta yer alması ve Avrupa toprakları işgal başlamıştır. Bu süreçte Yunanistan İzmir çevresi hak iddia ederek bölgeyi işgal etmiş ve İzmir'in Yunanistan'a ait olduğu iddia etmiştir. Ancak Ankara'ya gelmeyi amaçlayan Yunan ordusu Büyük Millet Meclisi kapatmaya başlamıştır. Türk ceşi tamamen bitirerek Avrupa topraklarını tamamen işgal etmeye başlamıştır.
Doruk. Gel. Gel abinin
22 gün 22 gece süren bu savaş sonucu Yunanlar yenilmiş ve savunma durumuna geçmişlerdir.
Gel abinin sevdiğim
Türkiye Büyük Millet Meclisi hakkında halk arasında şüpheler ortadan kalkmıştır. Mustafa Kemal TBMM gazilik başarı verilmiştir.
Anne
Anne.
Aşaması 1920 tarihi 1921'de kanun ile Mustafa Kemal'e aşk uğraşılmıştır.
Ya. Söyle be.
Uluslararası Savaşı olarak da bilinir. Tayland Sakarya Savaşı'ndan sonra Avrupa Kahraman sağladı.
Merhaba, benim ismim Doruk amca.
Rusya aracılığı ile Kafkas Cumhuriyeti'nin Fransa imzalanmış ve dostluğu vermiştir.
Abi kanala abone olun, beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.
İngiltere'de Esim Mubadelesi
Abi daha videosu bitmedi.
Anlaşması imzalanmış ve Malta'daki Türk esirler serbest bırakılmıştır. Fransa ile Ankara Antlaşması imzalanmıştır. Ukrayna ile Dostluk Antlaşması imzalanmıştır. Tamam, bitti.
Evet. Şimdi bay bay zamanı. Doruk bay bay.
Tamam, bay bay.
Bay bay.
Bitti.